Geçenlerde bir görüntü, iddia o ki gencin biri mescide girmiş, uzakta bir amca böyle Kur'an okuyor hakikaten, kendi kendine okuyor okuyor, bu da onu çekiyor. Sonra bir ara bu ayeti okumaya başladı, bu ayete geldi. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. De ki onu göklerdeki ve yerdeki sırrı bilen indirmiştir. Bir daha okudu adam, takıldı o ayete, bir daha okudu, sonra duygulanmaya başladı. Yani şu an okuduğu, beraber olduğu, iç içe bulunduğu, deminden beri dilinden, ağzından, dudaklarından dökülen bu ifadelerin göklerin ve yerin sırrını bilen Allah Azze ve Celle'nin indirmesi olduğunu düşünmek onu çok duygulandırdı. Hakikaten bu ayeti kerime Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın arkasında nasıl durduğunu ve Kur'an hususunda nasıl iddialı olduğunu gösterir. Cenab-ı Hak diyor ki: "Kulillahu a'lemu bima yunazzilu." Cenab-ı Hak neyi indirdiğini çok iyi biliyor. Nasıl bir şey indirdiğini çok iyi biliyor. Bu her hususta insanlara muazzam bir biçimde ayetler sunan, ister kendi yaşamlarıyla alakalı, ister varlık ortamlarıyla alakalı, ister geçmişle alakalı, ister gelecekle alakalı, ister evrene dair makro planda varlıkla, varlığın başlangıcıyla ve sonlanacak haliyle Cenab-ı Hak her neyi söylemişse özenle, itina ile insanı her zaman ve her çağda şaşkın bırakacak, Cenab-ı Hakk'ın gücü, kudreti, ilmi karşısında şaşkın bırakacak bir ifadeyle ve bir hitapla geldi.